Hoş geldiniz sevgili arkadaşlar. Hoş geldiniz Ülker'in Dünyası YouTube kanalıma sefalar getirdiniz. İyi ki de geldiniz köyümüze ve sıcak bir güne gönül dostlarım. Çok sıcak. Sıcak da biz ne yapalım? Tarlayı sürmek lazım. Tarlayı otlardan arındırmak lazım. Şahin de geldi. Bayrama da çok az kısa bir süre kaldı. İşler bayağı bir yoğun arkadaşlar. Şuna bak, arkamı görüyorsunuz. Her taraf ot temizlenecek. Hani gelen bayram. Şahin de çapa motoruyla bostanların aralarını, boş yerleri sürecek. Ben de <laughs> motorun girmediği yerleri çapalayacağım. Şimdi önceki hali. Şuralar ot. Boş bu alan arkadaşlar, sirken dolu.
Tarlanın her yerinde, bostan tahtalarında, biber, domates karıklarının başlarında, pırasanın bile içerisinde siyah sirken kaynamış. Her yer sirken. Buraların güzelce sürecek Şahin Allah'ın izniyle. Ben de seyrelttim kavunları, suladım bu ara. Arkadaşlar biz bostan deriz. Bahçe bu şekilde yemyeşil görünüyor ya. Sade burayı yeşertecek mısırla olsun. Benim emek emek diktiklem, biber, patlıcan onlar yeşertecek. İnşallah Şahin de motor biraz arıza verecek gibi dedi. Arıza falan vermeden bahçeyi bitiririz. Tertemiz olur Allah'ın izniyle.
Şekilde görünüyor bostan emeleri. Aralarında hayli bir geniş boşluk var. Oralarda Şahin çapa motoruyla sürüyor. Emelerin arasında ben çapalayacağım. Böylece günümüz köyde geçiyor arkadaşlar. Hareket oluyor en azından bize. İyiyiz, bir yaramazlık yok bizlerde. Çok çalışmıyoruz. Şimdi video 25 dakika. 25 dakika çalıştıysak günün diğer tarafını dinlenerek geçiriyoruz arkadaşlar. Hobi gibi çalışıyoruz. Güzel oluyor yani, bahçede olmasa oturup kalacağız. Sağa sola bile kıpırdamayacağız. Bahçe olduğu zaman en azından mecburiyetten kalkıyorsun, çapa yapıyorsun, otları temizliyorsun. Şimdiki olduğu gibi yani mecburiyetten oluyor. Öbür türlü mecburiyet olmadı mı akşam yat, sabah yat, öğlen yat, yat da yat olur yani insanın hayatı diye düşünüyorum. Hadi bakalım bize kolay gelsin. Şahin'le el ele verdik. Maşallah inşallah bugün bu işleri bitireceğiz. Allah'tan izin olursa, Rabbim müsaade ederse diyoruz. Kolay gelsin yazı verin maşallah yazı verin arkadaşlar. Bismillahirrahmanirrahim. Bostanların tahtasını çapalamaya başladım. Size iyi seyirler olsun. Bana kolay gelsin. Videoyu buraya kadar izlediyseniz beğeni, yorum atarsanız memnun olurum arkadaşlar. Motor sesi olduğu için, çok gürültü çıkardığı için videonun sesini kesmek zorunda kaldım. Anlayışınız için teşekkür ederim. Çok kafa şişiriyor. İnanın yanda olsanız dayanamayacaksınız. Dayanamayacak kadar kafa şişiriyor.
Bayrama az bir zaman kaldı. Bahçe ve evin ön tarafı, kilit taşlarının arası ot. Sanki durulmadık ev gibi. Yani berbat. Gelen bayram temizlememiz lazım. Bir gün iki gün boşluğumuz var sadece Şahin'le. Onu da inşallah temizleyebilirsek oraları temizleyeceğiz. Şu bebeğe de bakacağız. Bebek uyanık olduğu zamanları bir iş tutamıyoruz tabii. Biraz da elci alıştırdık, kucakçı alıştırdık biz onu. Sürekli gezmek, ilgilenmek istiyor. İşten önemli tutuyoruz yani ağlamasın, üzülmesin istiyoruz. Annesiyle babası da zaten Yakup gündüzleri çalışıyor. Özlem de taşınacakları evi yerleştiriyor. İşte yerleşecekleri evin kabasını temizlikçi temizledi de ince bir temizlik yapacak falan kendisi. Gönlüne göre. Bu esnada da biz çocuğa bakacağız yani arkadaşlar. İşler de bayağı bir sıkıştı. Bayram da geliyor. Düğün çekimlerimiz de var. Aylardan yaz biliyorsunuz düğün sezonu. Böyle bu sıra bayağı bir sıkışığız yani. 3-5 gün bayrama kadar sıkışık olacak Allah'tan izin olursa. Bayramdan sonra da yaşar mıyız, sağ kalır mıyız bilmiyoruz orasını gayrı diyoruz ve Şahin şöyle tahtalarını sürdü. Emelerin aralarında ben çapalıyorum. Şura mısır ektim. Şurada biber var, şurada mısır var, orada kavun sırası şöyle. Aralarını tabii ki de çapayla çapalayacağız. Buna da şükür. Motor buralara girerse bostanları kırar. Bu ara bostanlarımız da güzelce çıktı. Sonradan ektik ama çıktı da artık. Nasip ya. Bakalım. Kısmet. Sarmaşık otu berbat.
Çapa motoru çok gürültü çıkardığı için şöyle sürerken aldığım sahnelerin sesini kestim videonun arkadaşlar. Şimdi Şahin mazotu bitti de almaya gitti. O arada da ben size nasılsınız, iyi misiniz, İnşallah iyisinizdir diyeyim dedim. Sevgili arkadaşlar, şimdi yorumlarda çok kardeşimiz dua istemiş. Karşılık verip yazamayabilir. İnternet sıkıntısı biliyorsunuz arkadaşlar. Ama kesinlikle her bir yorum okunuyor. Asla bir tanesi bile okunmadan geçmiyor ve yazamasam da kim benden dua istemişse cani gönülden dua ediyorum arkadaşlar. Duası geçen şöyle tanıdığım büyüklerim var, ablalarım. Onlara da söylüyorum, abla şu kişiye dua eder misin diye, onlara da söylüyorum. Haberiniz olsun gönül dostlarım. Şimdi ben devam edeyim işlere. Baya önümde az bir şey kaldı. Tahta kaldı. Şöyle şu tarafı bitirdim. Burayı da çıkacağım da biraz soluklanacağım. Sürdü Şahin, şöyle ne güzel oldu, tertemiz oldu. Şu şöyle sıra sıra kalan yeşil yerlerde kavunlar var. Çıkan çıkmayan aralarına girmedik garip. Oralarda benim işim, benim elim olacak.
Çapanın girdiği yerlere motorun sürdüm.
Ha.
Yani temizledim. Bak.
Nasıl domatesler? Çeşneye güzel olmuş da toz olmuş.
Ülker Hanım.
Ha.
Gel gel gel. Senin hasılatlara bak bak. Görüyor musun?
Koparsana Şahin, kavuralım.
Ben bunu koparsam kabağı da koparırım. 3 tane. Bir de burada var. Bir de orada.
Öyle koparmayacaksın maşallah.
Ben sana tutarım, sen topar.
Vurarak. Bak vur bir öğren.
Hı.
Vur.
Değil mi? Şöyle.
Ha, vur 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 vur.
Vuruyorum.
Öyle ha. Vur vur vur. Bak kabak öyle.
Ha, basitmiş.
Sen ha. Aa, bu çok lezzetli, çok tatlı kara kabak.
Bir daha var burada. Bir daha o da var.
Biri tohum olarak kalsın Şahin, ilk dökenden.
Şunu alın mı?
Tohum kalsın o.
O kalsın. Tamam.
İlk döken. Bunu al.
İyi o zaman erkek yeter o bize.
Heh, bunu biz kavuram da yiyen.
Polen bebeğe yedir onu sen.
Yedirdim geçen kavurdum.
Tamam.
Yine kavurun.
Yesin bu.
Aa, çok güzel olmuş.
Maşallah hasılatlar çıkmaya başladı.
Ne oldu biliyor musun?
Heh.
Ben karıştırdım büyük bir ihtimal. Aşkabağımız başka yok, bir de o da var. Yeni ektim. Yani bu <laughs> bir tek bu da yetecek bize.
Yeter o bize ya. Polen yesin yeter.
Heh, Şahin, motor kalsın da.
Alsın şurayı süreceğiz. Çamur şu anda.
Çamur olmuş orada biraz.
Burası şimdi sürersin.
Dinamo kuyudan suyu kendiliğinden çekmiş akmış.
Bak, iyi yukarı kaldırmışsınız da.
Yukarı kaldırdık da öyle durdu.
Evet.
Bura diyorum ben, bir gün daha durursa yarın tavlanır.
Yarın tavlanır o. Yarın yoldu veririm ben 2 onu.
Yarın süreriz. Ha. Buradaki aşı tutmuş bak Şahin.
Tutmuş değil mi?
Tutmuş o. Ona su döküyorum hemen.
İyi maşallah. Tutmayacak gibiydi o.
Gibi bak.
Hı, tutmuş gördüm.
Hı, onun palatırlarını keseceğiz.
Tamam.
Yolacağız. Burada senin Napolyon çıkmadı. Akkiraz çıktı.
Gel hanım, bunda bir teknik hata olmuş. Öte yanda başka olmuş, bu yanda başka olmuş.
Hı, sen görüyor musun mısırları? Maşallah kumpurun yanına da ektiydim.
Patatesler de güzel. Maşallah.
Maşallah patateslerdim iyi. Suladım bak.
Yapraklar niye kuruyor ülke?
Patatesin mi? Niye kuruduğunu bilmiyorum Şahin.
Sanki don almış gibi.
Bilmiyorum ya, hastalık gelmiştir, bir şey olmuştur.
Ama onlar kökü kaldı galiba.
Hah, maşallah şura tertemiz oldu. Kara sirkenler gitti. Sade sebzeler kaldı gari.
Tarlanın eli yüzü belli oldu. Ne olursa.
Belli oldu. O da biraz seyrek sepildik. Nohut var, orayı çapalayacağım.
Girmedim oraya.
Girme girme, nohut var. Yine de olsun, beş kökte olsa yeşil yemeği çocuklara. Burada mısırlar var. Dabanda. Şöyle şurada da nohutlar var da otun içinde, sirkenin içinde kaldı. Ufak kana çapalasam olacaktı. Baya da nohut var ha. Bunu ben çapalayayım, hemen çapalayayım. Abo, özleme veren bu yok. Bizim Hatmi Gül çiçeği de var burada. Aha. Maşallah dedik ve tarla işi. Yani sürme işi bitti. Benim işim kaldı sade. Ben çapalayacağım. Yani Şahin'in işi bitti. O çapa yapmaz. Maşallah inşallah ama iyi iş çıkardı ha. Güzel oldu. En azından sirkenleri gitti. Yüzeyinin taşlarını toplayacağım ben, el arabasına toplarım onları. Sağ olsun var olsun. Tertemiz oldu ha. Eli yüzü açıldı. Salatalıklarımız da güzel güzel olmaya başladı. Şurada bir tane vardı kocaman. Heh, maşallah kabak. Aha salatalığımız. Kahvaltıda bize yeter. Bunlar 5 kök. Şıkır şıkır döker yiyemeyiz bile. Çapaladım baya ben de arkadaşlar. Şimdi biraz daha çapalayacağım. Güzel olacak. Bostanların aralarını sürüp şöyle bazılarının da emelerin içlerini seyreltip dıgı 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 yaptım küçük çapayla, yani 3'e 5'e bıraktıktan sonra sonradan bitmiş olan kavun, karpuz bostanları da seyrelteceğim. Bayağı sık, görüyor musunuz? Tohumu doldurdum çıkmaz diye. Bu karpuz maşallah karpuz çıkmış. 5'er tane falan bırakacağım. Daha sonra tekrar seyredeceğim. Şimdi bunları böcek keser, sıcakta kuruma yapar. Canlı olanlarını bırakıyorum. Cansız olanları seyredeceğim. Tohum kendi kavunlarımızın tohumuydu. Hamiş abla ıslatmıştı, söyledim. Çoktu kovada. İlk hepsini artık çıkmayabilir. Çok çok at dedi. Ben de söz dinledim. Büyük sözü çok çok attım. Böyle oldu. İyi de yaptım.
Bunları seyreltiyoruz, otlarını yoluyoruz. Şimdi birkaç gün daha büyüyecek boğazlarını çapalamak için. Daha önce bitenleri çapaladım. Onların boğazlarını doldurdum da. Çok sık olunca çökmüş gitmiş. Şöyle bayağı bir de seyretmek iş var. Ekmekte var iş. Ekiyorsun filizleniyor, bir de seyreltiyorsun. Şimdi bunları bir bırakacağım. Birkaç gün sonra birazını daha çapalarken alacağım. Şunu da alalım, şu yıllık. Şunu da alalım. Heh. Bostan kokuyor ya, bir sürü yolduk attık. İrilerinden bırakıyoruz. Ufaklarını alıyoruz. Şimdi diyeceksiniz ki Ülker abla buradan söktüklerini başka yere aşıla atma diyeceksiniz. Kesinlikle bostan tutmuyor arkadaşlar. Bunu yıllardır denedik. Hamşi abla da söyledi o günü, bak bostan çapaladığı günü. Hamşi abla dedim tutmuş olsa ben götürürüm bunları senden aşılarım. Yok dedi, kesinlikle bostan tutmuyor. Annem de öyle derdi diyor. Tutmuyor. Ne hikmetse tutmuyor. Salatalık tutuyor bak, kabak da tutuyor. Şuradan kaldırıyorsun, söküyorsun, başka bir yere aşılıyorsun, tutuyor. Bostan tutmuyor. O yüzden de atılmak zorunda arkadaşlar. Emelerden bostan seyreltme bitti. Çeşneye olan domatesleri çapalayacağım. Arkadaşlar bunlar çeşneye domates. Sulanmayacak artık. Bunlar aradaki boşluktakiler sirken. Çapa motoru buraya girmedi. Şurayı sürdü Şahin. Buraları ben çapalayacağım. Bunlar domates. Bu arayı çapalamıştım. Bunlar görünen hepsi şöyle kara sirken. Buralar hep şöyle şu görünen yeşil yer kesinlikle çapalanacak elle. Yani o yüzden de durmak yok. Çapaya devam. Arkadaşlar maşallah yazıverin. Rabbim güç kuvvet versin. Bismillahirrahmanirrahim. La havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim. Ya Rabbim güç kuvvet ver dedik. Ve koca koca büyümüş olan sirkenleri kesmek zorundayız.
Bugüne kadar niye çapalamadın, niye kesmedin Ülker abla diyeceğiniz. Yetişemedim arkadaşlar. Polenle vakit geçirdim. Pişman da değilim. Olduğu kadar olsun işler dedim. Olmadığı kalsın. Çok canımızı sıkmıyoruz. Olduğu kadar. Şimdi bugün fırsatım oldu, çapalıyorum. Şahin de geldi ya. Artık Şahin bebekle ilgileniyor. Biraz da o seviyor. Ülker diyor poleni biraz bana bırakın diyor. Ben hiç sevemedim <laughs> diyor yani, doyamıyor insan maşallah. O yüzden canımızı sıkmadan, üzmeden olduğu kadar böyle bir şeyler yapmaya çalışıyoruz arkadaşlar. Diyerek sirkenleri kesmeye devam. Olur. Şimdi de kesilir. Bunun acil bir şeysi yok. Bunlar nasıl olsa çeşniye domates. Boğazdan dolduracağım da. Önce sirkenleri keseyim. Gönül dostlarım, çapa motoru çok gürültü çıkarıyor. Beyninizi kafanızı tırmalar diye sürerken sessiz alıyoruz mecburen. Bir. İkincisi de bazen video çekiyorum ben. Sesi kapatıyorum. Ülker abla neden orijinal ses yok falan diyorsunuz ya. YouTube'da telif olayı var. Mesela Mehmet Bulut amcamızın lokmasında gazidir kendisi. Kıbrıs'ta savaşmıştır. Kıbrıs Savaşı'na katılmış. O yüzden gazi olarak oradan dönmüş. Eşi de Ayşe hala ona lokma döktürdü. Orada ilahi çalıyordu. Telifli bir ilahi. Ben sesi kasıp bazı yerlerde sesi kesip kesip ekleme yaptım yani mecburen. YouTube'da telif olayı var. Bilmeyenler de böyle öğrenmiş olsun. Bir de diyorsunuz ya o nerede bu nerede şu nerede diye lokma dökme videosunda merak ettiğiniz köyümüzün insanları var arkadaşlar. İzleyebilirsiniz. Zaten de hani çoğunuzun izlemediği anlaşılıyor. Neden o yok bu yok diyorsunuz ya orada. Orada sizin bana sorduğunuz merak ettiğiniz insanlar köyümüzün yani böyle büyükleri orada arkadaşlar. Bunu da buradan belirteyim ve hadi bakalım Tekirdağ'dan Bismillah ya Allah diyerekten işe devam. İnşallah bunları böyle ayıracağım. Ya da kurusun ya yeşil gübre olsun. Yani ayırmama gerek yok.
Gökyüzü ne kadar güzel. Bir videonun daha sonuna geldik. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Açtı şu anda. Hava sanki bulutlu gibi. Minarenin ışığı yandı. Birazdan akşam namazı okunacak. Ay yarım olarak çıktı. Şöyle tam bütün değil, tam yarıda. Ve hepinize selamlar, sevgiler, saygılar olsun. Çeşneye domates çapasından, tarla sürümünden, bostan arası sürümünden diyorum. Kamerayı kapatıp gidiyorum artık. Devam ederim kaldığı yerden inşallah. Bugün akşam oldu, yeter.